Rabbim, senin rahmetin, merhametin ve lütfun sonsuzdur. Beni affet, beni koru, beni kollayıp her türlü kötülüklerden uzak tut. Beni hidayete erdir, beni doğru yola ilet. Benim için her işimin başı olan dinimi ıslah eyle. İnancımı ve kulluğumu güçlendir. Amellerimi kabul buyur. Dünyadaki işlerimi kolaylaştır, hayırlı yollar aç. Ahiretimi de kazanmama yardım eyle. Beni cennetinle mükafatlandır. Hayatım boyunca her türlü hayır işlerine vesile olmama imkan ver. Beni nefsimin şerrinden, kötülüklerin şerrinden, insanların şerrinden, şeytanın şerrinden koru. Ruhumu rahatlıkla kabul buyuracağın bir ölüm nasip eyle. Bana rahmetini, mağfiretini, lütfunu bol bol ihsan eyle. Çünkü sen her şeye kadirsin, her şeyin en iyisini bilensin. Dualarımı kabul buyur. Amin.